Traktör tamiriyle uğraşıyorum. Şimdi bizim burada dükkanımızda kedi falan yoktu. Bir gün bir tane kedi geldi. Dükkanın içini gezdi şöyle, dolaplarımıza falan inceledi. Çalıştığımız şurada takım koyduğumuz tezgahımızın altındaki dolap kapakları açıktı. Oralara girdi, içeriği inceledi, yazıhanemize girdi. Oraların bir şöyle bir dolandı. Baktım hamile kedi, doğum bekliyor artık. Dedim bunun bir şeyi var, sıkıntısı var, bir derdi var, yer arıyor. Oradan sonra bir karton kutu ayarladık biz de, küçük bir odamız var. Orada kutuyu açtık, altını sünger falan koyduk. Oradan ben de arızaya gittim o gün. Bıraktık gittik, öğlen haber geldi doğum yaptı kedi diye. 3 tane yavrusu olmuş. Oradan sonra bunlara tabii annelerine biz burada koyun yoğurdu veriyoruz, deri peyniri veriyoruz. Kendi yediklerimizden de veriyoruz ona. Oradan sonra tavuk alıyoruz, hatta et filan da alıyoruz. Oradan sonra onları besliyoruz. Yavrular da yavaş yavaş kendilerine geldiler, büyüyorlar. Bizim dükkanın içinde hatta ben yedek parçaya gidiyorum çoğu zaman malzeme aramaya, akşamları falan tek oluyorum. Çoğu zaman kalfalar gitmiş oluyor. Yanıma geliyor, rafların üzerinde geziyor. Yani beni takip ediyor nereye gitti diye. Rafların yedek parçanın içinde geziyor. <laughs> Oradan bana bakıyor filan. Yani bir nebzede de sabah ilk geldiğimde burada oluyor. Bir ikinci şey oluyor, nefes oluyor. Akşamları falan yanımda duruyor. Motor yaparken şeylere çıkıyor, motorun üstüne çıkıyor, tekerlerin üstüne çıkıyor. Geziyor. Bize de aynı zamanda bir arkadaş olmuş oluyor. Valla bundan sonra da herhalde bizim buranın bir üyesi olacak. Yakında yavrular büyürse şuralarda gezecekler. Hem çocuklar falan geliyor, müşteri çocuklar da geliyor. Onlar da seviyorlar bazen burada görüyorlar. Gelin diyorum size yavrularını göstereyim. Kedinin kendini görüyorlar. Yavrular arkada olunca görmüyorlar. Yavrularını gösteriyorum. Onlar daha çok heyecanlanıyor yavrulara. İnsanı ve hayvanı sevgimiz var. Hayvanlara da Türkiye'de yeterince bazen kötü şeyler görüyoruz. Hayvana hiç sebepsiz yere tekme atanları görüyoruz. Oradan sonra onların işte yediği içtiği tasları şey yapanları görüyoruz. Sonuçta onlar da bir canlı. Onlar da Cenab-ı Allah'ın bir yarattığı canlısı. Şimdi onların da bir yaşam hakkı var. Onların da belki bizim bilmediğimiz bir görevi var.
Onları da tamamen yok sayamayız. Ha, elimizden geldiği kadar bugün bir sürü şeylerde israf ediyoruz. Çöpe atıyoruz. Ha, onların da beslenmesine bizim katkımız olursa bundan da ayrıyetten gururlanıyoruz. Sevincimiz yani. Bilmezdim de yavrulara baksana.